Dostlarım herkese merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ultiverse OKX Web3 Wallet etkinliğine katılacağız. Daha önce bildiğiniz gibi Binance Web3'e katılmıştık ve ödülümüzü almıştık. Burada da 6 milyondan fazla, 6 milyon 666 bin küsuratlı bir ödülümüz olacak. Ödülün nasıl dağıtılacağı hakkında bir bilgi verilmemiş. Dilerseniz işlemleri nasıl yapacağız bunları size kısaca anlatayım. Dostlarım cüzdanınızda bir miktar BNB olması lazım. 10 doların biraz üstünde olsa güncel kur ile yeterli olacaktır. Daha sonrasında Kriptopedi sayfasına keşfete tıklayın. Kriptopedi'ye girin ve Ultiverse'i seçin dostlarım. BNB olması yeterli oluyor dediğim gibi. Buradan görevlere katılım sağlayalım. Dostlarım ilk görevimiz basit. Hemen şuradan Twitter hesabınızı bağlayacaksınız ve Ultiverse'i takip edeceksiniz. <clears throat> İkinci görevimizde ise Discord kanalına bağlanmamızı istiyor. Hemen buradan tıklayın. Ben de tamamlandı yazıyor. Daveti kabul ettiğin Discord hesabınıza gönderecek size. Ben zaten buraya kayıtlıydım. Siz verify kısımlarını falan hallettikten sonra holder verify kısmına girmeniz lazım. Sizden işte mail doğrulaması falan filan vesaire basit basit şeyler istiyor. Bunları tamamlayın. Zaten Binance Web3'e katıldıysanız bunlar sizde tamamdır. Daha sonra Let's Go kısmına tıklayın. Şuradan OK'yi seçin. Let's Go'ya tıkladıktan sonra şöyle bir bölüm açılacak karşınıza. Dostlarım herhangi bir BNB olan cüzdanınızı OKX'e ekleyip bu görevi yapabilirsiniz. Eğer sadece OKX üstünden yapmak istiyorsanız da bir miktar BNB atmanız lazım. Dostlarım Discord'u açtığınız zaman karşınızda bu şekilde bir ekran çıkıyor. Let's go dedikten sonra buradan eğer OKX cüzdanınız burada kayıtlıysa bendeki gibi Use Connected Wallet deyin. Eğer kayıtlı değilse şuradan Add New Wallet deyin. Başka bir cüzdan olması önemli değil. Tekrar bir cüzdan ekleyebilirsiniz. Buradan bu cüzdanı ekledikten sonra diğer görevimizi yapmaya geçeceğiz. Dostlarım son görevimizde Ultiverse hesabını, Ultiverse sitesini takip edin diyor. Buraya tıklayın. Dilerseniz tekrar kullanıcı adı da alabilirsiniz. Açılan sayfada öncelikle cüzdan bağlamanız gerekiyor. Daha sonrasında dostlarım UltiPilot yazan kısımdan OkBNB ile kendinize bir kullanıcı adı seçebilirsiniz. Ben tekrar bir kullanıcı adı aldım. Binance'da zaten almıştık biliyorsunuz. Hemen şuradan tıklayayım. Profil sekmesini tıklıyorum. Dostlarım buradan Sign In kısmına tıklayacaksınız. Cüzdanınızı bağlamak için. Wallet'ta da pardon Sign Up kısmına tıklayın. Wallet'la cüzdanınıza bağlanın buraya da. Dostlarım dilerseniz buradan tekrar kayıt olabilirsiniz. İstemezseniz ben denemedim ama sayfayı doğrulayıp da görevin kabul edildiğini söyleyen dostlarımız da olmuş. Bu görevimiz de bu şekilde. Ben de yapıldığı için bu şekilde çıkmıyor. Sizde ilk ekranda bir sign in çıkacak. Hatta durun bakın başka bir hesaptan yapmayı deneyeyim. Dostlarım görev yapılmamış bir tane cüzdan buldum. İşte sizin de karşınıza çıkacak ekran bu. Buradan Twitter'ınızı bağlayın dediğimiz gibi. Daha sonra dostlarım şimdi başlayına tıkladığınız zaman Ultiverse'in hesabında şöyle bir ekran karşınıza çıkacak. UltiPilot yazan kısma tıklıyorsunuz. Dostlarım buradan cüzdanınıza bağlantı yapacaksınız.
Daha sonrasında açılan sayfada Create Your Agent'ı tıklayın. Kendinize burada bir kullanıcı adı belirleyin. Çok çok cüzi miktarda OPBNB ile işleminizi tamamlayın ve bu görev de bitmiş olacak. En sonunda ise görev sayfasından çıkın ve bu aşağıdaki doğrulandı yazan kısma tıklayıp doğrulamanız gerekiyor. Burada herhangi bir fee istemiyor. Toplam tamamen masrafınız yani bir kuruş civarında tutacak. Şu an için 11.200 kişi katılmış. 6 milyon 666 bin küsur tane Ultiverse dağıtacaklar. Nasıl dağıtacaklar hakkında dediğim gibi bilgi yok. Eşit olarak da bölebilirler. Belirli sayıdaki kimseye de dağıtabilirler. Zaman ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.